Emoji abinin eğlenceli YouTube kanalına hoş geldiniz. Sadece insan versiyonuna bakarak İtalyan brainrot karakterlerini tahmin edebilir misin? Her videonun başına şanslı kişilerin yorumunu ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Her soru 1 puan değerinde. Kaç puan aldığını yoruma yazmayı unutma. Tüm yorumları beğenip kalp bırakacağım. Emoji Abi kanalına destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. Bale kıyafeti ve köpüklü kahvesiyle bu zarif karakter kim olabilir?
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi. È la moglie di Cappuccino.
Samuray kılıcı taşıyan bu gizemli karakter size kimi hatırlatıyor?
Capu capu cappuccino assassino! Assassini capu...
Ağaç dibinde oturmuş uzun burunlu ve sakallı dede, bu tanıdık geliyor mu?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso.
Bak bakalım bu kayalıklarla çevrili sahilde hangi karakter gizli? Gözlerini kıs. Senin gözlerin dürbün gibi, bu Burbaloni Lulliloli. Bir elinde silah, diğerinde puro. Bu tehlikeli karakter kim olabilir sence?
Oi oi oi, Bobrito Bondito? El Bobrito Gangsterito, Banditelli Don Bobrelli.
Geceleri sokakta elinde beyzbol sopasıyla dolaşan bu karakter kim?
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur konon kata.
Okyanus kıyısında mavi Nike ayakkabısıyla poz veren bu kişi kim olabilir?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare.
Sürpriz hediyeni seç, pembe kutu mu, mavi kutu mu? Bakalım şansın ne kadar parlak.
Pembe kutuyu seçenler en sevdiği BRAINROT karakterini yorumlara yazıp videoyu beğensin. Mavi kutuyu seçenler ismini yazsın. Bir dahaki videoda sürpriz yapabilirim. Çaydanlıkla gece yarısı sokakta yürüyen biri var. Sence kim olabilir?
Ta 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 ta. Sahur! Ada kejadian misterius yang hanya muncul saat sahur.
Elinde tekerlekle dolaşan bu adama dikkat. Sence hangi BRAINROT karakteri olabilir?
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini.
Karanlık yolda ilerleyen bir adam, şapka ve takım elbise kimin tarzı olabilir?
Matteo! Matteo! Matteino! Matteo!
Yeşil ceketli, ormanda muz yiyen bu şık giyimli adamı bulabilir misin?
Scimpanzini bananini! Wa wa wa! Bananucci, monkey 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 ucci!
Çölde sandalet giymiş bir elinde saat olan bu kişi kim olabilir?
Lirili larila, elefante nel deserto che cammina qua e là, con la sua conchiglia e un orologio che fa tic-tac.
İki resim arasındaki üç farkı bulabilir misin? Harikasın. İşte üç farkı senin için işaretledim. Sıradaki BRAINROT tahmin sorumuz geliyor. Yolun ortasında buzdolabıyla poz mu? Kim böyle bir çılgınlık yapar ki?
Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel centro della città, tra macchine e calore, un frigo.
Bu spor salonu canavarı adam kim olabilir?
Udin din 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 dun, ma din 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 dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut.
Muz üstünde sörf mü? Bu nasıl bir sahne? Sence bu kim?
Bananitta dolfinitta frulli fru.
Bu savaşçı BrainRot karakterini tahmin edebilir misin?
Ri, bri, bicus, dicus, de bicus, de dicus. Un piccolo.
Optik illüzyon zamanı. Bu sadece bir masa ve çiçek değil. Sence bu hangi karakter? Gözlerin resmen ateş ediyor. Bu karakterimiz Trippi Troppi. Lavaboda spagetti ve çatal mı? Ayrıca eliyle yaptığı işarete dikkat.
Bam bam, bim bim, bom bom. Spaghetti toaletti, toaletto spaghetto.
İşlek bir caddede Satürn ve bir inek. Sence bu resimden ne çıkar?
La vacca Saturno Saturnita. De frente tu sei tanto bonita, con il corpo di Saturno Saturnita.
Bu karpuz ve çizgili elbiseli yaz kombini sence kimde olabilir?
Zebra zubra. Zebralini. Zib zib zebra, zebrocini. Zebra zobra.
Karlı dağlar, okyanus ve Nike ayakkabı. Bu tam bir çılgın olmalı. Sence bu kim olabilir?
Tralalero tralala. No no no. Orcalero, orcalà. Scarpa bianca. Splash.
Tüm tahminleri başarıyla tamamladın, süpersin. Ayrıca videoyu izleyip beğendiğin için teşekkür ederim. Emoji abinin yeni videolarını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimlerini açmayı sakın unutma. Bu videomda eğlendiğine eminim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kal.